Bugün Müge Anlı'da bir, bu konu vardı. Şimdi bu adam geldi, adı Fırat. Geldi. Aa, ben bunu niye almışım? Heh. Bu çocuğun adı, ortadakinin adı Fırat Gezer. Yanında da karısı Zekiye Gezer. Zekiye Gezer şu an on dokuz yaşında, Fırat da yirmi beş yaşında. Instagram'dan işte ortak arkadaşları sayesinde tanışıyorlar. Evleniyorlar. beş yıldır da evliler. iki buçuk yaşında da bir kızı var. Bugün Fırat programa geldiğinde bakın söylemek istemedi. Bakın evliliğinde bir şey mi var, sorun mu var, aranızda bir sorun mu var? İşte an, söyletmeye çalıştı. Bu mır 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 söylemek istemedi. Bakın Fırat'ın e, Zekiye'ye şiddet uyguladığı. Sadece e, şeyin değil, Fırat'ın değil, annesiyle babasının da, yani kayınpederi ve kaynanası tarafından da e, baskı gördüğü konusunda bazı şeyler söyledi. Ben bunların doğru olduğuna inanıyorum ki hiçbir kadın mutlu olduğu bir yuvadan e, gidip de başka birine bulayım da gideyim demez. Eğer mutluysa o yuvada. Hiçbir sorunu yoksa. Ama sonrasında ilerleyen zamanlarda da başka şeyini gördük zaten. E, Mersin'den Gebze'ye e, Orçun isminde TikTok'ta tanıştığı Orçun isminde birine kaçıyor. Ve nasıl kaçma biliyor musunuz? Kaçıyor. Bakın biniyor otobüse, gidiyor Mersin'den şey Gebze'ye. İniyor otogardan, telefon açıyor Orçun'a. Orçun ben Gebze'deyim, gel beni al. E, ne olacaksa olsun artık, gelmezsen ben gidiyorum başka birini bulacağım diye. Yani bu kadın gidişat gidişat değil. Ama o Fırat bambaşka bir şey anlatıyordu. İşte zorla tutuluyor, işte e, telefonları kırılıyor bilmem ne falan. Hani hala karısının orada zorla tutulduğuna inanıyordu. Programa bir bağlandı şey. Zekiye dedi ki beni dedi Fırat dövüyordu dedi, şiddet uyguluyordu dedi, kayınvalidem bana işte şöyle yapıyordu böyle yapıyordu falan anlatıyor. Evliliğinde mutlu değilmiş. Mutlu olmadığı için ne yapmış? Evliymiş bu arada, resmi evli. Ne yapıyor? Gidiyor TikTok'ta. Daha dün konuştuk ya. Ve, ve bunu anladım ben. Vazgeçmeyecek bunlar. Yani bu insanlar TikTok'tan koca bulmaya, mağdur olmaktan vazgeçmeyecekler herhalde. Üstelik şu anda sosyal medya var. Bilmemeleriniz mümkün değil. TikTok'tan koca bulunmaz. Sosyal medyadan koca bulunmaz. Eşinden ve ailesinden şiddet görüyormuş. İşte şöyleymiş, böyleymiş. Peki kocanla nerede tanıştın? Instagram'da. Orçun'la nerede tanıştın? TikTok'ta. Orçun senin e, neydi? Fırat'a kızıyor. Şey, çok kızdı zaten Zekiye. Diyor ki sen diyor Orçun'un tırnağı olamazsın. Ben geri gelmek istemiyorum. Boşa beni diyor. Ama şey hala Fırat diyor ki ya diyor şiddet görüyorsun, işte zorla konuştururlar e, te, e, falan ya.
Fırat bak bugün Müge Anlı da çıldırdı, Rahmi Bey de çıldırdı. Bak Fırat, seni istemeyen kadına yol ver gitsin. Sen hala karının ağzından şu lafı duymak istiyorsun. Fırat beni burada zorla tutuyorlar, gel beni al dese koşarak gideceksin. Bu kadından sana eş olmaz, kızına ana olmaz. Zaten ne dedi çocuğu için? İki buçuk yaşında var ya en tatlı çağ, yeni daha dillenmeye başladığı bir çağ. İki buçuk yaşındaki çocuk evin içerisinde dolaşıyormuş. Anne anne diye annesini arıyormuş. Var ya arkadaşlar ya anne olanlar bilir. Baba olanlar da bilir. Ya evet aynen öyle Pink Peony. Fırat ne olursan ol yine de gel diyor karısına. Ama bu kadından sana ve çocuğuna ne ana olur ne sana eş olur. Ve iki buçuk yaşındaki bir çocuk var ya anneye o kadar düşkündür de tamam babayı da sever ama anneyle yapışık gezer. O kadar çok düşkündür ki anneye ve yeni dillenmeye başlamıştır. Dünya tatlısıdır ama gördüğünüz gibi Zekiye'nin dünyavi zevkler yüzünden kızını bile görecek hali kalmamış. Fırat diyor ki sen diyor kızını görmeden bir saat bile dayanamazdın. Şimdi nasıl dayanıyorsun dedi. E yolla o zaman. Hayır yollamam. Sen bak o zaman dedi. Bu lafı söyleyen on dokuz yaşındaki başka bir adama kaçmış bir kişiyi hala geri gelme umudu taşıyorsun ya Fırat. Sana da diyecek bir şeyim yok. Bakın şimdi o programda o şeyin Zekiye'nin söylediklerini duyunca yine de inanmak istemiyor biliyor musunuz? Hala diyor ki zorla tutuluyorsun sen orada işte şöyleydi böyleydi falan. Zorla tutulmuyor. Ve boşa beni dedi. Rahmi Bey de söyledi, Müge Anlı da söyledi yani. Diyelim ki tamam. Bakın bugün Fırat, bugün sana programda böyle söyledi. Program bitti. Tamam gel beni al dedi. Aldın geldin. En ufacık bir kavganızda, en ufacık bir tartışmanızda bu yine TikTok'tan birini bulacak ve gene kaçacak. Gene kaçacak, gene kaçacak. Orçun, Gebzeli Orçun. Fırat'ın tırnağı et, yani pardon, e, senin için Fırat e, Orçun'un tırnağı edemez diyor. Fırat'ın tırnağı olamayan Orçun. Şey, Orçun'un tırnağı olamayacakmış Fırat. Ben yanlış söyledim. Orçun madem bu kadar mükemmelsin. Sen şimdi Zekiye'ye nasıl güveneceksin? Ha? Bugün kocasını iki buçuk yaşındaki evladını terk eden seni de terk edecek. Peki Orçun ne iş yapıyormuş? Boşta gezenin boşta kalfası. Çalışmıyormuş. Vallahi ne Fırat'a üzülüyorum ne Zekiye'ye üzülüyorum. İki buçuk yaşındaki çocuğa üzülüyorum. İki buçuk yaşındayken oğlum var ya, var ya bana yapışık geziyordu. Babasını da severdi. Ama bana yapışık. Mesela ben üstte çamaşırları topluyorum odada.
Kendi oynadığı yerden oyuncaklarını alır, getirir benim ayak ucuma yığar. Benim dibimde dururdu. Bir yandan benimle böyle yarım dillendiği için bir yandan benimle konuşur, ben de bir yandan çamaşırları dürerdim. Yani onunla konuşarak, onunla ilgilenerek bitirirdim işimi. Sonra ben tekrar aşağıya inerdim. Yemek yapmaya başlardım. Yine oyuncaklarını toplar, gelir mutfakta o yolluğun üzerinde oturur. Benim ayağımın ucunda, ben bir yandan yemek yaparım, bir yandan da ayağımın ucundaydı o. Bahçeye çıkarım, bahçeyi sulamaya, o da peşime. İki buçuk yaşından bahsediyorum. Zekiye nasıl dayanıyorsun sen ya? Nasıl dayanıyorsun ya? Bakın analığın toplumla, cahillikle, işte e, etnik kökenle, şununla bununla hiçbir alakası yok. Şurada bakın <laughs> sincap artık dolaşmıyor burada. Ya bir sincap ve beş yavrusu vardı. O beş yavru üç yavruya indi. Üç yavruya dolaşıyordu. Şu anda anne tek başına dolaşıyor. Çocuklarını büyüttü. Yuvadan uçurdu. Kendisi şu anda <laughs> erkek sincaplarla fink atıyor burada. İşte fink atacaksan çocuğunu yetiştir. Topluma bir sağlıklı bir birey olarak bırak. Ondan sonra git ne alt yiyorsan ye. Boşan ama. Evliyken kaçıp da o adamı da mağdur etme, gittiğin kişiyi de mağdur etme. Ama erkek milleti biraz daha aklınız çalışsın. Ya e, kendi e, bir İrlanda mıydı yoksa İngiliz atasözü müydü onu hatırlamıyorum. Eşini ve ineğini kendi köyünden seç diye bir atasözü var. Ama İrlanda mıydı İngiltere'de miydi hatırlamıyorum. Belki başka bir ülkede olabilir. Bizim ülkemizle alakalı değil. İneğini ve eşini kendi köyünden seç. Kendi köyünden seçmezsen, kendi çevrenden seçmezsen, TikTok'tan bulursan, Instagram'dan bulursan işte böyle oluyor. Yani evleneceğiniz kadınla bir ömür geçireceksiniz. Ondan çocuklar yapacaksınız. Yani her şeyden önce tamam siz kendinize bir eş arıyorsunuz. Sevdiğiniz birisi olsun istiyorsunuz ama en başta erkekler, evlenmek isteyenler. O evlendiğiniz kişi çocuklarınıza ana olur mu? Bunu da hesaplamanız lazım. TikTok'ta tanışmış Orçun ile poğaça almaya diye bir çıkıyor evden. <laughs> Mersin'den biniyor otobüse. Poğaça almaya Gebze'ye gidiyor. Sonra orada poğaça yerken aa Orçun'la karşılaşıyor ve Orçun'a kaçıyor. Ha? Hayır, TikTok'ta tanışıyor. Yani bu ironi yaptım sadece. Kızını istiyormuş sözde işte böyle hani kızına nasıl sen e, dayanamıyorsun hani uzaksın falan. Yolla kızımı diyor. Vallahi zaten o iki buçuk yaşındaki çocuğa ne Zekiye baktı, bakıyor şu anda, ne Fırat bakıyor. Kim bakıyor? Babaanne bakıyor. Vallahi o babaannenin yerinde olsam ben var ya asla yollamam torunumu. Çünkü o kadının gittiği yerde o Orçun mu, onun akrabaları mı ne yapacağı belli olmaz o kız çocuğuna. Artık kız çocuğu erkek çocuğu fark etmiyor ama o kız çocuğuna ne yapacağı belli olmaz. O yüzden Fırat da doğru düşünemiyor, Zekiye de doğru düşünemiyor. O ikisinin arasında o iki buçuk yaşındaki kız yok olmasın. O yüzden babaannesine sesleniyorum. Sakın o çocuğu bırakmayın. Sizden başka bakacak, gerçekten gönülden bakacak başka hiç kimse yok.
Yani şu anda aynı şeyi ben yaşasam diyeyim. Hani empati yapıyorum. Aynı şeyi ben yaşayayım. Vallahi torunumu kimse alamaz benden. Vermem. Değil bir tane. on tane torunum da olsa kaçan gelinime de vermem. Sorumsuz oğluma da vermem. Ben bakarım torunlarıma. Ziyan etmem onları. Ama her anne babanın yanında da böyle bilinçsiz anne babanın yanında da bir şey yok. Ee, ne bileyim anne baba yok. Annesiz babasız olanlara ne yapıyor? Devlet sahip çıkıyor çocuğa. O e, merdivenlerden düştü ya çocuk, onu söylemeyi unuttum. Babası vurdu da düştü ya çocuk. O çocuğu devlet korumasına aldılar. Peki geride kalanlar? Geride kalanları aldılar mı? O sekiz çocuktan hangisi on sekiz yaşın altında, onları aldılar mı? Bence bütün çocukları alınmalı. Sadece o merdivenden atılan değil. Tedavisi olduktan sonra devlet korumasına alındı o çocuk. Allah'tan. Sana kaçtım beni kabul et diyor Orçun'a. Orçun da kabul ediyor. yirmi dokuz gündür kayıptı. yirmi dokuz gündür kayıptı. Hala kocası zor durumdaydı. Zor durumdaydı. Karısını geri istiyor ama yok. Zorla kaçırıldığını düşünmüş hep. Ve en son söz, ben Orçun'u seviyorum. Ben Orçun'la evlendim demiş önce programdakilere. Ve sen Orçun'un tırnağı olamazsın dedi. Ee, Orçun'u seviyorum dedi artık. Yani seviyorum dedikten sonra yapacağın hiçbir şey yok. Sonrasında da karar verdi. Boşanacağını söyledi Fırat. Bakalım ileriki zamanlarda ne olacak? Ee, gitmek isteyen e, kadına, bakın gitmek isteyen ya da kaçmış kadına bırakın gitsin. Gitmek isteyen kocaya bırakın gitsin. Gitsin, siz de boşanın. Çünkü siz inat için onunla uğraşırken çocuğunuz varsa çocuğunuz harcanıyor. Çocuğunuz o psikolojik korkunç ortamda büyüyor. O kavgalarda büyüyor. Bırakın, kendi ayaklarınız üzerine durun. Kendi ayaklarınız üzerinizde durup kendi hayatınızı idame etmeye başladığınızda öyle bir özgüven geliyor ki, öyle bir özgüven geliyor ki var ya. Ve diyorsun ki aa ben iyi ki boşanmışım ondan dersin. Bakın ileride. Ama sen kocadan kocaya, kocadan kocaya kaçarsan o başka. Onda ömrünün sonuna kadar sen böyle gider durursun. Ama kendi ayaklarının üzerinde durmaya kalkarsan, bir de kendi ekmeğini tutarsan, kendini geçindirmeye başlarsan, çocuğuna bakmaya başlarsan, işte o zaman dünyanın en güçlü kadını sensin. Dünyanın en güçlü babası sensin. Sakın öyle benim çocuğuma annelik etsin diye, erkekler için söylüyorum. Başka bir kadını alıp da üvey anne olarak da getirmeyin çocuğunuzun başına. Ben de onu söyleyeyim size. Getirmeyin. Çünkü bakın parayla dadı tutun, üvey anne getirmeyin. Üvey annelerin, mesela şöyle bir örnek vereyim size. on tanesinden ancak bir tanesi iyi çıkıyor. Benim etrafımdaki üvey annesi olan hiçbirisi iyi değildi. Hiçbirisi. Çocuklukları mahvoldu. O yüzden kendi ayaklarınız üzerine durun. Parayla dadı tutun. Parayla bakıcı tutun. Daha iyi.
O yüzden e, erkekler ve kadınlar, ikinize söylüyorum. Her iki tarafı da söylüyorum. Evleneceğiniz kişi bu benim çocuklarıma, ileride çocuklarıma, çocuklarıma baba olur mu? Ya da erkekler için söylüyorum. Ben bu kadınla evlenirsem ileride benim çocuklarıma ana olur mu? TikTok'ta videolar çekip erkeklerle yazışan, sonra işte oralara buralara gidip de haltlar yiyip de soyup soğana çeviren kişiler size karı olmaz. Koca da olmaz. Dolandırılmayın. İki güzel söze, iki jöleli saça aldanmayın. Gelelim.